Haftasında Başak Burcu kadınlarına ve Başak Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlarıyla başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkeklerle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Sevgili Başak Burcu kadınları ve Başak Burcu erkekleri, gelecek kısa vadeli zaman için tarot kartlarımdan Kasım ayının son haftasındaki periyot için tarot kartlarımdan bize Başak Burcu kadını ve erkeğine gelecek mesajları iletmesini temenni ediyorum. Aşk hayatınız, finansınızı sağladığınız yerler, meslek hayatınız, arkadaşlarınız, dostlarınız, aileniz ve akrabalarınızla olan bağlantılardaki gelişmelerde Kasım ayının 4. haftasında, bakalım son haftasında Başak Burcu kadınlarını ve Başak Burcu erkeklerini neler bekliyor? Hep birlikte görelim. Başak Burcu kadınları Kasım ayının son haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Çok da perde perde olmuş şöyle. Pardon. Kartları da görmenizi istiyorum. Başak Burcu kadınları Kasım ayının son haftası için kartlarımı karıştırdım. Kasım ayının son haftası Başak Burcu kadınları için kartlarımı kestim ve Başak Burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. İstediğiniz ya da hedeflediğiniz noktalar neresi ise hayata dair, aşka dair, beklentilerinizin, umut ettiğiniz insanlarla iletişime geçmek istediğiniz ki karakter ve kişilerin enerjisine geçebilmek. Aslında hayatınızda sizin işinize yarayan insanlarla muhatap olmak için harekete geçeceğiniz bir zaman dilimi. Sanki böyle bazen insanların bir dosta, bir arkadaşa, bir yandaşa gerçekten ona yardımcı olacak ve gerçekten destek olacak, derdini dinleyecek, gerçek anlamda güvendiği insanlara ihtiyaç duyduğu bir zaman aralığında sizin de potansiyel enerjiniz hem güven vermek hem de güvendiğiniz bir arkadaşınızla birlikte ya da güvendiğiniz bir çevreyle, güvendiğiniz bir ortamda isteklerinizi, arzularınızı, hayata dair umut ettiklerinizi gerçekleştirmek adına iletişimin ve hareketliliğin yoğun olduğu bir zaman dilimine geçiş yapan sevgili Başak Burcu kadınlarının potansiyel enerjisinden bahseder ki, çünkü potansiyel enerjiniz niçin bu kadar güzel? Potansiyel enerjinizde eski erkek arkadaşınızın hayatıyla ilgili bir bilgiye ulaşıyorsunuz siz bu hafta ve bu bilgi doğrultusunda sevgili Başak Burcu kadınları sanki hayatında hiç bu adam var olmamış gibi bu adama kendinizi hissettirmek, bu adamın hayatında olduğu zamanları anımsatmak, bu adamın hayatıyla ilgili olan kısma daha yoğunluk vermek. Sanki böyle daha içinizde bitmemiş duygular, Sevgi olabilir, nefret olabilir, öfke olabilir, kin olabilir, intikam olabilir. Bu duyguların harekete geçişiyle sanki böyle eski bildiklerinizle ilgili olan bir kısımda yoğun duygular yaşayacağınız bir zaman dilimi olmakla birlikte yeni bir aşk, yeni bir ilişki, yeni bir durum da söz konusu. Bu durumdan feyizlenen gönlünüz, bu durumdan alev alev yanan kalbiniz, bu adamın aslında maneviyatıyla ilgili, Allah ve ibadet inancıyla ilgili yatkın tarafının size alıp başınızdan götürmenize, götürmesine izin veriyorsunuz. Sanki bu adamın ahlaki kuralları, hayata dair tutumları, mezhepsel anlamda inanışları, ibadetleri ve kültürü, gelenekleri sizi cazip kılan, sizi harekete geçiren, biraz merak uyandıran, meraktan ziyade de biraz bu adamın hayatıyla ilgili, yani şu anki ilişkiniz neyse, şu anki ilişkinizdeki adamın hayatındaki olgular, tabular ve anlayış kültürüyle ilgili merak zinciriniz biraz daha artış ve yoğunluk gösteriyor bu zaman diliminde. Eğer ki bir aşk yok ise sevgili Başak Burcu kadınlarında, hayır, her gün her gün yeni yeni insanlar çıkıyor. Aslında öyle yakınınızdaymış ki bu adam. Siz aslında bu adamı biliyorsunuz, görüyorsunuz, hissediyorsunuz. Fakat duygularından mı emin olamıyorsunuz? Bir türlü iletişime mi geçemiyorsunuz? Hani göz göze bakışmalar, birlikte hareket etmeler, bir şeyler söylemeler ama bir türlü birbirine açılamayan sözlerden bahsediliyor. Bir türlü kendini ifade edilemeyen, bir türlü birbirine açılamayan iki karakterden bahsediliyor Başak Burcu kadınları için. Evli olan Başak Burcu'na gelirsek, evli olan Başak Burcu kadınları da bir çocukla müjdeleyebilirim sizi bu hafta. Sanki böyle artık hayatın enerjisi ve hayattaki tutumunuzdan kaynaklanan bir durumdan dolayı beyefendiyle, eşinizle birlikte yeni bir bebek haberi, çocuk özlemi çekiyorsanız, çocuk özlemi çektiğiniz noktalarla tedavi merkezleriyle görüşmek eylemleri, aşkınızı bir çocukla bütünleştirmek egoları, ego değildir bu tabii, isteklerini, çocuk özlemi içerisinde bir kadın iseniz, umarım Allah da bahşeder en yakın zamanda. Bu çocuk bebeğiniz, çocuğunuz olması adına harekete geçtiğiniz ve irtibatınız belki de yoğunlaşan, hani bir ilk başta dedim ya, istekleriniz ve arzularınız, hedeflediğiniz noktalarda güvendiğiniz insanlarla harekete geçeceksiniz. Bu eşiniz, partneriniz bir çocuk haberiyle birlikte ilişkinizin daha farklı bir boyutta boyutlanması, evlenmek, yuva kurmak, çocuğunuzu dünyaya getirmek, çocukla ilgili olan kısımda sorumluluk almak, çocuğunuzun hayatıyla ilgili ve belki de eş seçiminde çocuklu bir beyefendiyle birliktesiniz. Bu çocuklu beyefendinin hayatına erişebilmek için çocuğuna daha yatkın zaman aralıkları ayırmak gibi durumlar bu hafta sevgili Başak Burcu kadınının hanesinde gözüküyor. Peki finansınızı sağladığınız noktalar nasıl olacak derseniz sevgili Başak Burcu kadınları, Kasım ayının son haftasında pek umduğunuz gibi gitmemiş işler. Peki beklentileriniz yüksek mi tuttunuz? İstediğiniz zamanla, çalıştığınız zaman aralıklarıyla beklentilerin, bütçenin biraz ters orantıda gittiğini söylüyor. Sanki böyle hiç kimseye söylemeden çekip gitmek eylemleri, işi bırakmak isteme eylemleriniz bu hafta biraz daha yoğunluk kazanıyor. Belki de bu telefon trafiğinizin olma nedeni şu anki meslek yerinizden, finans yerinizden memnuniyetsiz oluşunuz ve memnuniyetsiz oluşunuzdan kaynaklanan bir sıkıntıdan dolayı telefon trafiğinizde güvendiğiniz insanlarla muhatap olmak ve iş değişikliği, sektör değişikliği, belki de işte iş yerinizdeki olan bir problemin aşılması hususunda bir durumun gündemde oluşuyla birlikte çok yoğun irtibatta olacağınız bir zaman dilimine geçiş yapan Başak Burcu kadınlarından bahsediliyor. Sevgili Başak Burcu kadınları, aslında olaylar sizin beklentileriniz gibi gitmese de artık sonuna gelmişsiniz. Artık bütün zincirler, bütün halkalar birbirine geçmiş ve en son bağlantı yerini takmak kalmış. Yani Kasım ayının son haftasında ben derim ki biraz daha sabredin. Sizin istekleriniz ve umutlarınız armut piş ağzıma düş olarak gerçekleşmeyeceği için sevgili Başak Burcu kadınları, çünkü hiç kimsenin öyle olmuyor. Çalışmak ve sabretmek. Evet, sabretmişsiniz, çok yorulmuşsunuz, belki de mutsuz olmuşsunuz, belki de bir mobbing uyguluyorlar şu an size gitmeniz için, işi bırakmanız için. Ama yüzdünüz yüzdünüz kuyruğuna geldiniz. Biraz daha bu hafta en azından sabır edin. Bakın olayların gidişatına der kartlar sevgili Başak Burcu kadınları için. Aslında aklınızda olan da bir iş varmış. Kimsenin bilmediği ama sizin sürekli kurgular ve kuşkular doğrultusunda kendinizi bu işe adapte etmişsiniz. Hobi alanlarınız olarak gördüğünüz bazı işler, yeteneklerinizi meslek zanaatkar olarak iş alanına, meslek hayatına dökmek eylemleri hususunda gösterdiğiniz bir çabadan bahsediliyor. Aslında bu çabadan da bir hayal kırıklığı da ilgili de bu olabilir yorumlama. Bundan dolayı hani ben boşa mı kürek çekiyorum, boşa mı zahmet veriyorum dercesine bir şeylerden bu kadar coşkuyla başladığınız, mutluluklarla başladığınız işi terk etmek, bırakmak ve çekip gitmek bir şey sanki böyle moralinizi bozacak. Sanki böyle gündüzle gece, geceyle gündüz karışmış birbirine allak bullak bir durumlar.
Kimseye söyleyemediğiniz, acaba çocuk mu ya? Çocuk haberi mi var? Bebek haberi mi var? Yani bununla ilgili bilinmezlik bir enerjisi. Hani kimseye söylemiyorsunuz. Sanki böyle yasak aşk gibi. Hani meslek yaşantınızı bitirip bu aşka gönül vererek bırakıp gitmek. Ama burada da kartta der ki ailenizin sorumlulukları da size ağır geliyormuş bu zamana kadar. Anne baba, akraba sorumluluğu, anne baba sorumluluğu başta olmak üzere akraba sorumlulukları da size o kadar çok külfet, o kadar çok yük, o kadar çok baskın geliyormuş ki bu baskıdan dolayı sanki siz bu hafta sevgili Başak Burcu kadınları ailenin sorumluluklarından artık yılmış, bezmiş, hani böyle güçlük çeken ve onlarla birlik olabilmek adına belki de meslek hayatınızı bırakmak isteme eylemleri. Daha sonraki zamanlarda hani hak geçmesin, kimsenin ahı kimsede kalmasın zihniyetiyle hareket eden Başak Burcu kadınları, hani meslek hayatını bırakarak anneye babaya bakmak, sorumluluk almak, bu sorumluluğun üzerinden gelebilir miyim diyerek meslek yaşantısına son vermek gibi bir enerji. Bir de sizin mahkemelik, hukuksal ya da çözülemeyen bir davanız, akrabalarınız ve ailenizle ilgili çözülemeyen bir davanız var ise sevgili Başak Burcu kadınları, bu hafta sizin hukuksal mücadeleniz başlıyor akrabalar arasında. Sanki hani birisi vefat etmiş aile büyüklerinden, onun vefat işlemleriyle uğraşmak, veraset işlemleriyle uğraşmak, onların size bıraktığı hisse ve paylar hususunda koşuşturmalarınız. Bu hafta bu şekilde bir trafik, güvende hissettiğiniz kişilerle irtibat, belki de bu enerjiden kaynaklanan hani sürekli akrabalarınız ya da işte hisse sahibi olan kişilerle muhataplığınız gibi gibi durumlar bu hafta daha yoğun yaşanıyor Başak Burcu kadınlarında, bilginiz olsun. Ve der ki Başak Burcu kadınlarına, Başak Burcu kadınları her burcun olduğu üzere, her burca olduğu üzere Başak Burcu'nun da, Başak Burcu erkeğinin ve Başak Burcu kadınlarının da doğal taşları mevcut. Tılsımlı gelen, iyi gelen, şifa veren taşlar var. Yakut, amatist, kaplan gözü, kuvars, Bu taşların akuamarin, lal vesaire. Bu taşların hangisi size şifalı geliyor ise negatif enerjileri hayatınızdan çıkartarak size şifa verdiğine inanıyorsanız bu doğal taşları bu hafta muhakkak ve muhakkak üzerinizde bulundurmanızı istiyor kartlar. Hiç bilmediğiniz, hiç tanımadığınız insanların gelip de işinizde sizi ekarte etmesine izin vermeyin. Sizin çünkü bilmediğiniz, tanımadığınız sektördeki insanlar belki de sizin yerinizden, işinizden edebilmek için ya da finansınızı zorlamak hususunda sizi etkilemek için bazı girdapsal oyunlar da oynayabilir. Hiç tahmin edemeyeceğiniz insanlardan kötü tepkiler, hoş olmayan cümleler duyarak meslek yaşantınızı sonlandırmak ki burada ailenin etkisi çok büyük etken. Aslında bu insanlar da size böyle bu şekilde davranmak istemez ama ailenin, akrabaların size ihtiyacı var. Annenizin, babanız mı artık kimse, bu sağlıksal ya da hukuksal veya bakıma muhtaç. Hani bu insanlar belki de alışverişleri yapılmasını istiyorlar, bir şeyler. Yani bunların bakımını yapmanız için belki de bu mobbingin uygulanması bu yüzden olacak size. Bu yüzden bu şifalı taşı bu hafta üzerinizde barındırın. İnsanlar görsün ya yüzük olarak ya bileklik olarak ya küpedir, kolyedir. Yani görsün o insanlar sizin bir Başak Burcu'nun doğal taşını ben şu an bir yerlere not almışımdır muhakkak ama bilmiyorum şu an doğal taşınız ne. Bilen var mı arkadaşlar? Yazın Başak Burcu doğal taşı ne? Balık Burcu bilmek isteyen Balık Burcu yarın akşam inşallah ya da yarın gündüz. Başak Burcu'nun doğal taşını bana bulabilir misiniz şimdi? Neyse siz biliyorsunuzdur sevgili Başak Burcu kadınları. Bu taşı muhakkak ve muhakkak bu hafta üzerinizde bulundurun. Çünkü sizin hem aşk hayatınızdaki o artı enerjiyi üzerinizde dolu dolu yaşamanıza sebebiyet verecek. Kötü düşünceler ya da adam, işte hayatınızdaki bulunan adamın size yaklaşım tarzının değişiklik kazandığını hissedilir bir enerji. Ve aynı zamanda meslek yaşantınızdaki bu kötü enerjiler, sizin hayattan kopartmak enerjisi, eve kitlemek ya da aile sorumluluk, şu bu diyerek sizi isteklerinizden vazgeçirecek bir farklı bir hayata sürüklenmek istemiyorsanız bu hafta o doğal taşınız neyse bunu hayatınıza sokun, taşıyın, üzerinize bulundurmaya özen gösterin sevgili Başak Burcu kadınları. Peki bu haftaki Başak Burcu kadınlarının potansiyel enerjisinden bahsederken atasözünüz ne?
Abanın kadri yağmurda bilinir. Bir şeyin gerçek değeri ancak ona çok ihtiyaç duyulduğu zaman anlaşılır. Abanın kadri yağmurda bilinir. Bu hafta Başak Burcu kadınlarının bize söylediği mesaj bu şekildeydi. Çok teşekkür ederiz Başak Burcu kadınları. Şu anki yorumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Yorumlamamı ve sunumumu beğendiyseniz sayfama da üye olursanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Aralık ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın derken hemen Başak Burcu erkeklerine geçmek istiyorum. Sevgili Başak Burcu erkekleri, Kasım ayının son haftası geldi çattı. Bakalım Başak Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi nasıl olacak? Yakın geçmiş için, pardon, yakın gelecek zaman için. Yakın gelecek zaman için kartlarımdan Başak Burcu erkeklerine gelecek mesajı göstermelerini istiyorum, diliyorum. Bakalım Başak Burcu erkekleri Kasım ayının son haftası kartlarımı karıştırdım. Kasım ayının son haftası Başak Burcu erkekleri için kartlarımı kestim ve Başak Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi. Finansınızı gerçekten dikkatli kullanmanız gereken, har vurup harman savurmamanız gereken, hani sanki biraz da kıt kanaat geçinen, kıt kanaattan ziyade artık tutumlu davranmalıyız. Bu hayat pahalılığı, bu almak istediklerimiz, yapmak istediklerimiz ve bu zamana kadar aldığımız markalı ürünler veya alışkanlıklarınız her neyse, sanki bunlardan biraz daha kendinizi çekmek, biraz daha idare etmek, biraz daha tutumlu davranmak, aynı zamanda da sanki bir birikmişinizin harekete geçişiyle ilgili birikmiş bir bütçenin, rica ederim. Birikmiş bir bütçe var, toplu bir para var. Bu toplu paranın şekil almasını için gözlemlenen, beklenen ve hani böyle bazen şey olur. İcraya verilen yerler, ipotek olan yerler ve bu ipotek olan yerlerin ihaleye çıkması. Sanki böyle bir ihaleyi beklercesine toplu paranızı biriktirmiş Başak Burcu erkekleri. Bir ev almak, bir araba almak için birikim yapmak, daha temkinli adımlar atmak, daha çok birikim yapıp belki de kotanızı bir tık daha yükseltmek eylemleri enerjisi içerisinde bulunan Başak Burcu erkeklerinden bahsediliyor. Potansiyel enerji bu şekilde gözüküyor.
Başak Burcu erkekleri hayatı sevmek, insanları sevmek, özellikle hayatınızdaki bulunan kadına o kadar aşkınız bu hafta yoğunlaşıyor ki sanki böyle hastasısınız o kadının. Kimse bu hayatınızdaki kadın, ay ne kadar şanslı bir kadın bu kadın. Siz bu hafta sevmek istiyorsunuz. Bu hafta hani kaşıymış, gözüymüş ya da fakirmiş, zenginmiş veya sizin tabularınızın gerekçesi altındaki bir kadın değil. Yalnızca üzerindeki gömleğinin rengini sevdiniz belki de. Öyle dolu dolu aşk yaşamak istiyorsunuz. O kadar çok sevmek istiyorsunuz ki bu hafta. Enteresan. Kadının tırnaklarını seviyorsunuz. Belki ayaklarını seviyorsunuz. Belki işte ellerini seviyorsunuz. Böyle acayip bir yerlere takılarak o sevdiğiniz noktaya kilitlenip kadının hani yaşam tarzı, duruşu, oturuşu, konuşması, şivesi, kokusu falan hiç yani hiç hiç bağlamaz size. Yani bu hafta kesinlikle böyle bir yere takılıyorsunuz. Yalnızca gözleri güzel diye bir kadına taparcasına sevmek. Yalnızca elleri güzel diye ya da işte diksiyonu güzel diye, dişleri güzel diye, dudakları güzel diye farklı bir noktayı görememek. Sırf sevmek ya. Başak Burcu erkekleri bu hafta çok yoğun duygular, çok çok yoğun duyguların yaşanmasının sebebi de biraz maddiyatta şey olduğu için tutumlu davranması gereken bir zaman dilimi. Yani Kasım Aralık ayının ilk haftasında tabii ki harekete geçecek bir süreç var. Ama şu an hayatını değiştirmek için, bir devalüasyon yapmak için, önemli bir girişim yapmak için ya da önemli bir işte kabul olmak için birikimlerini doğru harcamak, birikimlerini doğru harcamaktan ziyade de doğru bir hamle yaparak ilerlemek isteyen Başak Burcu erkekleri fırsat değerlendirmek ya da fırsatları gözden geçirmek, sürekli kontrol altında tutmak ki zaten finansını sağladığı ve istediği ya da arzuladığınız meslek yaşantınızda her şey yolunda gider iken bu Kasım ayının son haftasında biraz daha radikal kararlar almak, biraz daha gözlem yapmak, biraz daha insanları ve çevreyi ve iş iş sirkülasyonunu, insanların potansiyel enerjisini, alım gücünü, hayatın getirdikleri götürdükleri malum kuşağına girdik. Başak Burcu erkekleri de hayatını tabii ki değiştirmek istiyor. Özellikle meslek yaşantısındaki bu yeni fikirler, yeni projeler, yeni düşünceler aklını çok kurcalıyor sevgili Başak Burcu erkeklerinin. Ve Başak Burcu erkekleri aslında siz aileyle ilgili bir şirkette yer almak, aile yönetiminin başına geçmek, aile olmak, evlilik kararı mı alıyorsunuz? Evlilik kararı ile ilgili olan kısımda çocuk mu geliyor ya da çok büyük radikal kararlar var. Ailenin, akrabaların söz sahibi olduğu bir durumda amcanız, babanız başta olmak üzere, babanız, amcanız, dayınız, evde sözü geçen ya da siz, tabii ki siz ilk başta olmak üzere ama şu an akrabalardan bahsediliyor. Akrabalarınızda sözü geçen bir bireyin hayatınızda hüküm sürmesi ya da onunla küs olmanız, anlaşamamanız, bu adamla, bu birey kim ise dayınız, amcanız, babanız, bu insanla ilgili hayatınızdaki otoriter durumdan sürekli sanki hani baskın güç baba, baskın güç aile büyükleri, onların sözü, onların direktifleri, onların hayatı ve sonra sizin hayatınız böyle zincirleme zaman dilimindeki olan sürecin bir tık daha aşılma evresini yaşıyorsunuz siz bu hafta. Sanki biraz daha özgür bırakılmışsınız. Biraz daha isteklerinize ve istediğiniz hayatı yaşamak hususunda biraz daha size imkan veren, biraz daha fırsat veren aile bireyleriniz var, akrabalarınız var. Sanki böyle hadi biz senin hayatında yokuz, şimdi ne yapacaksın? Ya da tamam biz senin hayatına karışmıyoruz. Sen de tabii ki herkes gibi hayatını kurmak için mücadele edeceksin. Git bir bakalım dolaş ne yapabilirsin diye böyle bir piyasa araştırması yaparcasına aileden ve bağımlı olduğunuz aile bireylerinden ayrılarak hayatınızı şekillendirmek hususunda bir arayışta iken aynı zamanda finansınızı değerlendirmek hususunda önemli bir girişim var. Aşk hayatınızdaki o sağlıksız giden süreç biraz daha kendini sağlıklıya bırakmış, biraz daha baş başa görüşmelerin ya da ikili ilişkilerinizin daha aktif duruma geçtiği, biraz daha böyle baş başa kaldığınız ortamların tadını çıkarmak eylemleri, biraz daha böyle fuzili masraflardan uzak durarak aşkınızı yaşamak, hayatınızı yaşamak, mesleğinizi yaşamak ve en minimum Masrafta nasıl haftayı çıkarırız kafası yaşayarak Başak Burcu erkekleri ya da işte bir not defteri alarak bu hafta ne kadar para harcayacağız? Bu haftaki ihtiyaçlarımız ve ihtiyaçlarımızın haricinde ne kadar para harcarız gibi böyle hayatını düzene sokmak ya da bir anlam yüklemek için verdiğiniz bir mücadele var sevgili Başak Burcu erkeklerinin hanesinde. Peki Başak Burcu erkekleri sora sora Bağdat bulunur. İnsan bilmediği işleri sora sora ve çok uzak yerleri bile bulabilir. İşte biraz piyasa araştırması, biraz daha temkinli davranmak, toplu bir paranın ya da finansın artışıyla ilgili ya da ya artık böyle bir evlilik zamanına geçilmiş, artık aile bireyinin biraz önce dede, amca, baba, dayı, erkek bir karakterin hayatınıza geçişi ve hani evlilikle hayatınıza artık bir şekil ver, bir yuva kur diyerek baskı yapan ailenin sizi serbest bırakması. Kadın arkadaşınızla belki bu yüzden baş başa kalmak ve ona durumları anlatmak, hani evimiz olsun, yuvamız olsun gibi böyle daha evcimen yaklaşmak. Bunun için finansınızı, toplu paranızı ya da birikimlerinizi ya da finans sağlamak için gelirlerinizi bir şöyle gözden geçirmek. Beyaz eşyalar, alınacak eşyalar, bir evin kurulumuyla ilgili ihtiyaçların karşılanması hususundaki bir not tutmak eylemleri gibi gibi cümleler kurulabilir bu yorumlamaya Başak Burcu erkekleri için Kasım ayının son haftasında. Hayırlısı olsun. Umarım güzel beklentileriniz güzeldir ve hayatta tutumunuz bereketli olsun. Çok teşekkür ederim yorumunuz, dinlediğiniz için. Ben şu an başka bir yerdeyim. Gelemiyorum yanınıza. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına yurt dışına gitmek şansı var mı? Ya yurt dışına gitmek şansı şu an için sizin parayla ilgili çok titiz davrandığınız bir nokta. Hatta Kasım ayının son haftasında sanki böyle şey yapıyorsunuz. Dünyanızı değiştiriyorsunuz aslında. Meslek yaşantınızda bir değişiklik var. Bir dünya kartı çıktı. Bir ülke değişiminden de bahsediliyor olabilir. Fakat finans o kadar çok değerli ki sizin için. Sanki karşı tarafın verdiği miktar sizi çok da böyle tatmin etmiyormuş. Bu tatmin edilmeyişten dolayı biraz sıkıntı var ama gidiliş varsa evet gidiyorsunuz.
Çünkü beyaz bir atın yola çıktığını görüyorum. Dünya kartının, dünyanın değiştiğini meslek yaşantısında gördüm. Karşı tarafın biraz finansla ilgili sizi tatmin etmeyen ya da işte gitsek oraya evi nasıl karşılarız, ihtiyaçlarımızı nasıl karşılarız, bütçeyi nasıl ayarlarız, masraf çizelgesi gibi bir gözden geçirmeniz gereken konular varmış sevgili Başak Burcu erkeği. Eğer ki tabii ki bunlar karşılanıyorsa ya da geçinebilirim, evet bu bütçeyle yapabiliyorum diyorsanız yolunuz açık olsun. Aralık ayının ilk haftasında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumlamamı ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. Rica ederim. Kan TV. Hoşça kalın.